Çünkü mikrofonum takılı değildi. Bugün bana nasıl Five. Five. Evet, five. Ekrandan da başlıktan da görüyorsun. Five. Five. Nine. Freddy bana bakıyor. Dudaklarına yapışacağım Freddy. Neyse. Hadi videoya geçelim. Burayı özledim demek isterdim ama buradan nefret ediyorum. Aleykümselam. Bugün FNAF 1'e yeniden başladık.
Listen,
Eşek eşek.
I have a message tomorrow. It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did.
Oh.
Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Of.
I always wondered what was in all those empty heads back there.
Hadi ama adamım.
You know. Oh no.
De, de, de. Allahu Ekber. Ya of chat, ne oldu biliyor musunuz? Dur lan. <laughs> Oğlum bak, bunlar böyle bir anda karşıma çıkıyorlar, bu kadar bakışıyorlar benimle bir de. Okey. Ya bu kadar oynadıktan sonra pek de korkacağımı düşünmüyorum ama. Ha, ben böyle oyundaydım. Stres oldum böyle. Tırnağımı yemeye başladım. Sonra bir anda tırnağımla itim birbirine böyle yanlışlıkla tırnağımı ısıracağım diye itimi de ısırdım onunla birlikte. Cart diye bir çektim böyle. Oraya yırtıldı, kanamaya başladı. Bu nasıl bir şey? Ne oluyor? Oo, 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 oo. Chat. Chat, niye böyle bir görüntü var şu anda ekranda? Konuşmayı da unutuyorum. O tipe bak. Düşünsene abi, biri böyle yayına giriyor ve yayına girdiği anda karşısında o görüntü oluyor bak. Şu an olmadı. Vay eşek vay. Oğlum bak. Foxy çıkmayacak galiba chat. Ha, seri. Aleykümselam. Aga sen ne çok ısırık buluyorsun. Önce çıka alama sesini, şimdi de kameraya bakan Bonnie.
<laughs> Selam Furkan. Hoş geldin yayınımıza. Bu arada chat bana abi demenize gerek yok. Büyük ihtimalle siz benden <laughs> büyüksünüzdür. Olaya bak ya. Bak biri popişimi ısıracak ama kim ısıracak? Bak çok korkuyorum. Chica. Chica. Mümkünse bana yaklaşma. Canım benim. Hayır git buradan. Ama bak şu vantilatör çok sinir ediyor beni böyle. Zzzz. Abi chat'i nereden görüyorsun? Sol altta görüyorum. İstersem şey de yapabiliyorum. Yerlerini değiştirebiliyorum hani. Sağ üstte alabiliyorum. Sol üstte. Kamerayı sıkça açıp kapat ve zaten öyle yapıyorsun. Böylece Fox. Aa, tamam güzel taktik. Chat ama şimdi bakın. Bunlar büyük ihtimalle benim dibimde ve gelmiyorlar tam olarak. Tam olarak gelmeyince de şöyle bir korku oluyor. Hani ne zaman gelecekler korkusu. Hani tam gelsin bari de hani geldiği zaman görelim onu. Ve görmüyor. Görmeden ben dördüncü gecede takılmışım. Biz de bakın abi bu seriye şey eski oyunlardan intikam zamanı böyle bir isim. Neden? Çünkü bu oyunları daha önce oynadık. Diğer yayınlara da gelip bakabilirsiniz. O zaman anlamış olursunuz siz de. Chat bu arada ben kulaklığımın sesini fullemiştim de kısmam gerek galiba. Freddy gülüyor. Bence de. Chat uzun süredir oynamıyordum ya. Korktum yemin ederim.
Pardon. Ufak bir telefon görüşmesi yapıldı. Chat, bu arada şarjım bitiyor. Kameraya bak. Bakayım. Baktım. Chat, yemin ederim bir ses duydum bakın. Hissedebiliyorum bakın. Ensemden böyle <laughs> yapıyorlar bana. Özellikle de Freddy. Girip beni tokatlayacak gibi hissediyorum yeminle bak. Freddy gülüyor. Niye? Ne bu kadar komik? Ne yani? Ney? Bana mı gülüyorsun? Döverim lan seni Freddy. <laughs> Ya animatroniye. Animatroniye seni döverim diyor. Bir tane yumruk attım atıyorum. Açsa ağzını. Freddy. Ya chat, yeteneklerim hakkında ne düşünüyorsunuz ya? Sen chat'i nasıl görüyorsun? Sen nasıl görüyorsan ben de öyle görüyorum. Chat'i bu arada sol üstte alma... <laughs> Bu arada chat'i sol üstte alma gibi bir ihtimalim de var çünkü şu an şarjı göremiyorum. Aslında biraz görebiliyorum. Şu an 9 oldu. Eğer kısaysa şey... Ne? Hayır, hayır. Hayır. 3, 2, 1. Chat durun ya. 2 dakika beklesinize. Sizi ben bir sol üstte alacağım.
Heh. Chat, size solu aldım ama bu sefer sürekli böyle şey yapıyorum. O Foxy niye geldim bu kadar can götürüyor? Bu arada chat, bir şey daha soracağım size. Çok meraklı bir.
Oğlum sesim gelmiyor mu chat benim?